Günaydın.
Günaydın.
Enerji, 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 enerji.
Enerji, enerji, enerji çiftlikten merhabalar.
Merhabalar. Şimdi biz kalktık. Kahvaltımızı yaptık. TikTok'taki yayınımızı da yaptık. Ondan sonra işimize gücümüze bakacağız. Tabii TikTok işimiz ama burası daha önemli.
Evet.
Burası birinci işimiz.
Aynen öyle. Burası birinci işimiz. O yüzden işimizi yapmak zorundayız.
Evet.
Yapalım işimizi. Bitirelim. Akabinde diğer kendi işlerimize tekrar dönebiliriz.
Aynen öyle. Şimdi ne yapacağız? Önce köpüş yavrularımız var, onlara bakacağız.
Şimdi evet, çocuklarımız oldu, onlara bakacağız. Hadi gidek.
Pamuk kızın yavruları. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidek.
Gidiyoruz İhsoş Bey.
Evet.
Pamuk kızın yavrularını bir görelim. Pamuk kız 2 gün önce doğurdu.
Evet, 2 gün 3 gün oldu.
Biz o gün dışarıdaydık. Rastgele gördük. Pamuğun hamile olduğunu bilmiyorduk ki keza biz daha zaten burada yeniyiz. Bir aydır çiftlikteyiz.
Evet.
Pamuğun hamile olduğunu bilmiyorduk. O gün dışarıda işimiz vardı.
Aynen.
İşimizi yaparken eşim dedi ki köpeğin dedi oradan dedi, pamuğun dedi oradan dedi ses geliyor dedi. Bir gitti baktı kaç yavruydu başta, 6 mı 7 miydi?
6 yavru doğurmuş da biri ölmüştü zaten.
6 yavru doğurmuş. 2 gündür soğukta birisi ölmüş. Son 5 yavruydu. Dün de ikisi daha ölmüş. 3 yavru kalmış. Şimdi bir yanına gidelim. Ondan sonra ben size göstereceğim. İnşallah yaşıyorlardır.
Ne yapıyorsun?
Şimdi arkadaşlar biz pamuğun yanına geldik. İşin aslı dediğim gibi 2 gün önce doğurmuştu. Soğukta kalmışlardı. Şurada bir şeyde kalıyorlardı. Bir yerde, kapalı bir yerde. Biz kurtarabildiğimizi kurtardık. Son 5 yavruydu. 6 yavruydu. Dün ikisi daha ölmüştü. Son 4'tü. Maalesef Pamuk Hanım yavrularına bakmamış. İkisi daha gitmiş. Muhtemelen 2 tane yaşayan yavru var.
Evet, 2 tane yavru var yaşayan.
Göster bakayım aşkım bize. Eline mi alırsın? Nasıl yaparsın?
Şöyle
Pamuk kız biraz ilgisiz bir anne çıktı.
çok tatlı, çok sevecen ama ilgisiz bir anne. Dur.
Dur kız.
Bastın, bastın yavrunun üstüne bastın spa.
Bir tane de yavrusunu gösterelim.
Evet. Yavruları burada. Çok güzel, çok cici. <laughs> Çok tatlış tatlış yavruları var. Pompiş pompiş.
Ben çekeyim mi?
Yok, pompiş pompiş yavruları var ama bakamıyor onlara. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir fikri olan bize fikir versin, olur mu?
Bir tanesini çıkartır mısın hayatım? Aha geldi.
Öyle öyle, bak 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 bak.
Minik kuş. İnşallah bunlar yaşar, ne diyeyim.
İnşallah.
Pamuğa emanet ettik yavrular ama işte. Neyse. Bizim şimdi işimiz var. Bildiğiniz gibi biz çiftlikte çalışıyoruz. Çiftlikte bulunan evlerden bir tanesinin salonunun lambirisinin üzerine ne yapılacaktı aşkım, neydi onun ismi?
Vernik.
Vernik atılacak. Şimdi sizlere de çekeriz. Ne yapalım, takdir ilahi artık. Gidip işimize gücümüze bakacağız. Yapacak bir şey yok.
Evet. Vernik.
Vernik işine başlayınca çekeriz şimdi.
Pamuk Hanım bakamamış yavrularına.
Ellere emek olmadan yemek olmuyor. Ceyliden öğütler.
Bir yerde kapanmış ama. Bir yerde kapanmış ama nerede?
Niye kardeşim? Şu kovayı biraz daha çekelim. Benim de telefon orada aşkım, onu da al da camın önündeyim. Al dışarı bunlar. Çekmiş orada.
Usta gel bakayım, rolerlerle bir poz verelim. Belki yakalayabiliriz. Yaklaş.
Baba.
<laughs>
Evet.
Bunları nasıl yapalım? Şöyle koyalım.
Onları öyle koyarsak kurur. Ver onları, ben halledeceğim. Başka bir kovaya.
Evet gençler, son hali böyle. Verniğimizi bitirdik. Önce süpürdük. Şeyle, fırçayla. Eşim şeylerini aldı. Kaba pisliklerini. Ondan sonra ben üzerinden elektrikli süpürgeyle geçtim. Sonra ikimiz birlikte Vileda'yla sildik. Daha sonra da iki tane role ya da rulo <laughs> ismini bilmiyorum. İşte onun yardımıyla verniğimizi attık. Bu şekilde gözüküyor. Şurada mutfak tezgahı var. Şu an şey yapmadı, kurumadı, giremiyorum, basamıyorum. Şurada mutfak tezgahı var. Ona da attık vernik. Onun üstü de ahşap. Bu şekilde. Bu yarına kadar kuruyacak. Yarın kuruduktan sonra içeri tarafta eşyalar var. Onları bu tarafa çıkartıp bütün evin temizliğini yapıp eşyaları yerleştirip evi kapatacağız. Bu şekilde. Şimdilik kapımızı kapatalım.
Biraz dinlendikten sonra ben içeri gideceğim. Domatesli iç harç ve patatesli iç harç hazırlayacağım. Dışarıda gözleme yapacağız. Ateş yakacağız. Şurada ocağımız var. Orada gözleme yapacağız. Bu da bizim koca kafa. Meşhur koca kafa. Uzaktan ne kadar gösterilir bilemiyorum ama şöyle bir yaklaştırayım. Meşhur koca kafa. Her verdiğini yer. Attığın taşı bile, yere attığın taşı, yere attığın sigara izmaritini, yere attığın herhangi bir şeyi hepsini yemek sanar kendisi. Sevdiceğim de orada. Şu görüntüyü bir düzelteyim.
Çık diye ses geldi çünkü.
Evet. Ceyliş Hanım, tekrar alıyoruz.
Çekememişsiniz.
<laughs> Bir aksaklık yaşadık da.
Gözleme yapıyoruz.
He.
Hamurumuzu yaptık. Un, su, tuz.
He.
Maya kullanmadık.
He he.
Patatesimizi haşladık. Kavur kavur
Kavur kavur kavur kavur kavur yaptık.
kavurduk.
Salçalı. Bir de domatesli iç yaptık. Bir de böyle şovumuzu yaptık. Şimdi büyükçe açacağız.
He.
Dört tarafını katlayacağız. İçine iç malzemesini koyacağız. Daha sonra da ateşimizi yaktık. Sacımızla pişireceğiz.
Evet, ateşimiz de burada yanıyor. Ben de şurada pişirici olarak oturacağım.
Hocam pişirici, bir de tahta yapıcı, tahtamızı yaptı.
Şöyle, şöyle oradan oraya, oradan oraya, oradan tekrar oraya. <laughs>
Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Bir daha şov yapayım mı aşkım?
Evet. Yap bakayım. Aferin, helal be. Helal be.
Şimdi bir tık daha açacağım. Ondan sonra içini koyacağım.
He.
O zaman da mı gösteririz.
Tamam.
Yoksa
Tamam, bir de o zaman gösteririz.
tamam. Ben şimdi bunu açayım, ondan sonra gelelim.
Tamamdır. Haydi bakalım.
<laughs> Şovsuz olmaz.
Şovsuz olur mu hiç ya?
Şöyle.
Anam ne yapıyordu biliyor musun?
Hacı.
Bunu bu kadar ince açmıyordu.
Hı.
Biraz daha kalın açıyordu ama ikiye katlıyordu.
He, öyle dur.
Yani dörde katlamak yerine ikiye katlayıp kenarını yapıştırıyordu.
Hiç fark etmez aşkım. Tavada yaptığımız gibi. Değil mi?
He, Pamuk geldi.
E şunu gönder.
Tamam kızım, git hadi. Hadi.
Gönder, gönder, gönder.
Aha Pamuk. Pamuk hanımefendi gitti, gel. Git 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 hadi kızım.
Şimdi rahat vermez.
Haydi yavrum. Git, daha yok bir şey, yok yok.
Ya şşt, git git.
Yok kızım, başka daha yok bir şey, yok yok yavrum.
Ağzını açık koyarsan gelir o hayvan. Allah beni hiç rahat vermez.
Tamam sen.
Sonra bir koşup geliyor.
He.
Deli kız. Ama bir yavrularına bakamıyor.
Evet, üşümüştü ya o hayvanlar. Yani bakamadığından ben olduğunu sanmıyorum. O hayvanlar çok üşümüştü.
İyi de aşkım ısıttın, canlandı.
Yani ne diyeyim?
Tamam, bu kadar.
Tamam mı?
Ondan sonra da saca zaten.
Tamamdır. Evet evet. Evet arkadaşlar.
Yoruldum.
Oh, gözlememiz pamuk vakasından sonra gözlememiz bu şekilde pişiyor. Şu anda da Pamuk Hanım'ın bazlaması açılıyor. Ceylişim sağ olsun. Onu da aileden ayırmıyor.
Sen sağ ol aşkım ya.
Allah razı olsun.
O da bir can taşıyor sonuçta.
Aynen öyle. Evet. Ya bu doğanın güzelliği işte yani. Ne dersen de, kim ne derse desin. Doğanın güzelliği, doğanın ortasındasın ve kendi ekmeğini kendin. Evet.
Pişirecek son. Son pişirici.
Evet, gözlemelerimiz pişiyor arkadaşlar.
Son gözleme bükücü.
Evet. Maşallah maşallah. Şöyle göstereyim.
Diğeri de burada.
Şurada da var gözlememiz. Bir tane de pişti. Bir tanesi de açılıyor. Saygıdeğer sevgili eşim tarafından.
Ay.
<laughs>
Saygıdeğer sevgili eşim tarafından da pişiriliyor.
Evet.
Hayatı paylaşmak için evlendik. Değil mi canım?
Bence de.
Anam.
Öyle ciğerim.
Bak hele gizli gizli çekiyormuş.
İyi. Kızım benim. Evet, şovunu da yaptı yine prenses.
Yapmasam olmaz. Şimdi 4 tane domatesli yaptık. 4 tane de patatesli yapalım. Sevdicek çok sever patates.
Evet, şunu bir çevirelim arkadaşlar.
Evet, değil mi?
Evet, güzel, daha kızarmamış. Evet, patatesimizi açıyoruz.
Burada ne var? Burada ne var?
Of of of. Epeyce de fazla olmuş ha.
Olsun aşkım. Yeriz, bir şey olmaz.
Yeriz, hiçbir şey olmaz, ne olacak?
Aşkım ben bunun içini koyarken bize patatesin hayatındaki kapladığı alanı anlatır mısın? Neden patates? Neden başka bir şey? Başka bir yiyecek bu kadar değil.
Şincik. Benim
Düşkünlük ne zaman başladı patates?
hayatımda iki şey çok fazla yer kaplıyor. Gerçi başka bir şey yer de yok zaten de.
Evet.
Olsun. Bunlardan biri çok sevdiğim canım karım Ceylişim. En büyük yeri o kaplıyor.
Oy canım kocam.
Çünkü baş tacı,
Aslan kocam. Hayat arkadaş.
hayat arkadaşım, her şeyim o olduğu için.
Sen de benim her şeyimsin.
He, ondan sonra ikinci sırada şey var, patates.
Evet.
<laughs> He, bol bol olacak.
Bakın içi de bol.
Böyle gözleme olabilir, kızarmış ekmek, çörek olabilir, yağda kızartılmış pişi olabilir ama içerisinde patates olacak.
Çörek. Pişi.
Çok seviyorum. Birbirimizi çok seviyoruz.
Çocukken böyleydi aşkım.
Evet.
Kaç yaşında fark ettin patates sevdasını?
Vallahi kendimi bildim bileli böyleyim.
Vallahi.
Vallahi patates. Çok seviyorum. Seviyoruz birbirimizi.
<laughs> Ben sana daha çok aşığım.
Aşığız. Ay ay ay, gözlemeyi unuttuk.
Olur gibi.
Aha yok, iyi bir şey olmamış.
Ha, daha o şey değil. İşte böyle.
Evet. Tamamdır.
Şöyle koysam bunu alabilirsin zaten patatesi.
Tamam, alırım alırım.
Tamam. Hoş.
Evet Ceyliş Hanım.
Bebeğim.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Mükemmel. Yaptık, bitirdik.
Ve yorgun. Evet, bitirdik.
Sen nasıl hissediyorsunuz aşko?
Ve harika görünüyor. Mükemmel hissediyorum. Şu anda bunları yemek için sabırsızlanıyorum. Yolu Tekirdağ Saray'a düşen buyursun gelsin.
Aynen öyle.
Herkesle paylaşmaya hazırız.
Tabii ki.
<laughs> Bize afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Hayırlı günleriniz, hayırlı akşamlarınız olsun.